Herkese merhaba bitki sever dostlarım. Hoş geldiniz. Bugün bu harika çiçeklerle sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif duyuyorum. Neden? Bugün inanılmaz uygun fiyata aldığım çiçekleri sizlere göstermek istiyorum. Tesadüfen alışveriş için gittiğim BİM marketindeki bu inanılmaz çiçekleri sadece 25 TL'ye aldım. Ve videomun sonuna BİM marketindeki diğer bitkileri sizlere ekleyeceğim, göstereceğim. İnanılmaz bitkilerin fiyatları sadece 25 TL. Biliyorsunuz şubeden şubeye değişiklikler olabiliyor. Yani her şubede her zaman aynı ürünler, aynı çiçekler olmuyor maalesef. Ama birçok seraya gittiğimde bu bitkileri bulamıyorum. Bu şekilde bu bitkilerin denk gelmesi oldukça beni mutlu etti. Şöyle baktığımda da toprakları gayet iyi durumda. Kalitesiz toprak kullanılmamış ve bitki oldukça sağlıklı. Yalnız bunların saksı değişim zamanları gelmiş çünkü kökleri drenaj deliğinin altından çıkmış durumda. Evet, bu bitkiyi biliyorsunuz, Syngonium, yani melek kanadı da deniliyor. Bunun birçok türleri mevcut, birçok cinsleri var. Bu da böyle küçük yapraklı olan türden galiba, büyüdüğünde belli olacak, tam olarak belli olur cinsi. Farklı bir tür olabilir. Bunun pembe yapraklısı da vardı. Videomun sonuna da ekleyeceğim. Yani inanılmaz bir fiyat. Yani 25 TL, gerçekten şok oldum. Bir kutunun içinde sayılı vardı bu bitkilerden. Keşke her şubede olsa da bütün bitki seven dostlarım bu fiyattan ve bu durumdan faydalanabilseler. Bu da begonya, çilli begonya'nın birçok da türleri var bildiğiniz gibi. Bu da farklı bir tür, beyaz çiçek açan, yaprakları ince uzun olan türden. Bu da gerçekten sağlıklı, harika bir durumda. Şimdi saksılarını yıkayacağım, yapraklarını yıkayacağım, kontrol edeceğim. Herhangi bir böcek veya hastalık var mı? Gördüğünüz gibi de kökleri saksıdan çıkmış durumda. Toprağı oldukça güzel, perlit ve torf karışımı. Bitkinin de sağlık durumu iyi. Bitkiyi güzel ışık alan yerlere konumlandırdıktan sonra yerine alışmasını bekleyeceğim. Ardından da saksı değişimini yapacağım. Bunu da gördüğünüz gibi kökleri drenaj deliğinden çıkmış durumda. Bu da patos sarmaşığını herkes biliyor, salon sarmaşığını. Onun türlerinden. O sarmaşığın da birçok cinsleri var. Bu da M Premium Enjoy türünden. Birçok filizleri mevcut. Ben de seçtim, yani bitki alırken dikkat ediyorum hangisi daha sağlıklı, yaprakların gelişimini takip ediyorum. Ve böyle 3 tane aldım dayanamayıp.
Bu bitkileri gördüğümde çok şaşırdım. Çok alışveriş yapmayı unuttum doğrusu. Buradan saksı değişimi de yaparken çoğaltım, üretim yapmak mümkün. Bu şekilde böyle kesik olanlar var. Kesik çeliklerden çoğaltmışlar. Saksıları almışlar. Yaprakları henüz küçük ama zamanla güzel gelişim göstereceğine inanıyorum. Şurası da ya kırılmış, taşıma esnasında kırılmış çünkü daha çok yeni, ya da kesilmiştir, yani tam olarak bilemiyorum. Bu da böyle bir bitki. Yani gerçekten keşke dediğim gibi her şubede böyle indirimli bitkiler olsa da herkes bu durumdan faydalansa. Bu türü ne zamandır istiyordum, arıyordum. Birkaç peyzaja gittim, seralara gittim ama bulamadım. Her çiçekçide her zaman aradığımız bitkiler de olmuyor. Evet, yarın gidip tekrar kalan bitkilere bakacağım. Bu Syngonium'un pembe yapraklısı vardı. Aklım onda kaldı. Herhalde gidip yarın bir de onu alacağım. 25 TL gerçekten inanılmaz bir fiyat. Sizlerle de bu durumu paylaşmak istedim. Takipte kalın çünkü bu bitkilerin saksı değişimi, toprak değişimi, bakımı, konumu hakkında sizlere detaylı anlatımlı videolar çekeceğim. Evet, bana yorumlar kısmına yazın siz de sizin yaşadığınız, bulunduğunuz ilde de bu tür aktüel olan marketlere böyle indirimli bitkiler geliyor mu? Siz hangilerini alıyorsunuz? Hangi bitkiler geliyor? Benimle paylaşırsanız seviniyorum, merak ediyorum doğrusu. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.